7. Tema. Bankamatik için kurs açan yok mu? Çok para var bu işte. Üniversiteye hazırlık kursları kadar iş yapar, bundan eminim. Çünkü ben 2 senedir cebimde bu kartı taşırım. Ancak bir iki kez para çekmeyi başardım. O da teknolojiye yatkın olduğumdan. Bankamatik kartlarım cüzdanımda ama gidip makineden para çekmeye hazır değilim daha. Benim gibi orta kuşaktan olanların çoğu kartını cebinde taşıyor. Biraz önce bankadan geldim. Hala elim ayağım titriyor. Maaş günleri benim için çok stresli geçer. Çünkü maaşı almak için gittiğim banka şubesinin parası mutlaka ama mutlaka benim gittiğim saatlerde biter. Bunu nezaketle bildiren hanım görevliye de söyleyecek lafım kalmaz. Oysa o anda içimde ne fırtınalar kopar. TV reklamlarında şöyledir, böyledir demek kolay. Nerede param diye bağırmak gelir içimden, yapamam. Çobanını kaybetmiş koyun gibi çıkarım bankadan. Adımlarım nereye gittiğini bilmez. Gazeteye gelip de ne biçim bankacılık bu diye feryat ettiğimde hep aynı aklı verirler bana. Bankamatik diye bir sistem var. Bütün medeni insanlar gibi sen de bu sistemi kullansana. Oysa bu aklı verenlerin tamamının evinde en az 20 yıldır video denilen alet vardır. Çoğu hala bir filmin kaydını beceremez. Bu hallerine bakmaz, beni çağdaş gelişmelere uyum göstermemekle suçlarlar. Aslında ben teknolojiye yatkınım da teknoloji bana yatkın değil. Bu yüzden de hangi türden bir yenilik hayatıma girse problem çıkar. Çevrenin baskısı sonucu bankamatikle tanışmam da problemli olmuştur. Bizim gazete her türlü teknik icadın meraklısıdır ya, yemediler, içmediler, gazetenin içine bir bankamatik makinesi yerleştirdiler. Herkesin bankamatik kartı hazırlanıp eline teslim edildi. Bütün gazete yönetimindekiler gibi kart elime teslim edildiğinde önüne arkasına iyice bir baktım. Sonra da cüzdanıma yerleştirdim. Ama gidip makineden para çekmeye hazır değildim daha. Benim gibilerin tamamı kartı cebinde taşıyor. Gençlerse sabah akşam makinenin başında. Harıl harıl para çekip işlem yapıyorlar. Yani millet işin oyununu bile bulmuş. Bense hala makineye ısınma turları atıyorum. Arkadaşlarımdan birini yakalıyorum. Arkadaşıma gel şöyle bir dolaşalım deyip onu makinenin yanından geçiriyorum. Sonra da bu nasıl çalışıyor ki diye muhabbet açıp para çekme işlemini ders gibi anlattırıyorum. Bu arada dikkatimi çeken bir şey daha var. Yaşı 40'ın üzerinde olanlar para çekmek için mesai saatinden sonrasını bekliyor. Sebebi de kartı kaptırıp gençlerin yanında gülünç duruma düşmek istememeleri.
Ben de ilk para çekme denemesi için geceyi bekledim. Makinenin başında kimseler yoktu. Bir aletin kart deliğine, bir de elimdeki karta bakıp durdum. Sonra bana bir cesaret geldi. Kartımı ok yönü içeri gelecek şekilde makineye takıp giriş tuşuna bastım. Makinenin monitöründe "Hoş geldiniz Sayın Selahattin Duman" diye bir yazı belirdi. Hoppala! Gayri ihtiyari "Hoş bulduk efendim" diye mırıldandım. Benim lafımı bitirir bitirmez ekrana "İşleminiz devam ediyor, lütfen bekleyiniz" yazısı geldi. Makine resmen konuşuyor. Üstelik söylediklerimi de duyuyor. Hemen toparlandım. Zaten bir acelem yok, beklerim dedim. Derken ekrana ne yapmak istediğimi soran sorular çıkmaya başladı. Ne olduysa oldu. Bir yanlış tuşa bastım ve zıt. Kart gitti, işlem kesildi. Üstelik kartınızı almak için lütfen görevliye başvurunuz diye akıl veriyor. Hem parayı almamışız hem kartı kaptırmışız. Makinenin ne kadar tuşu var basıyorum ama nafile. Bende nezaket falan kalmadı. Sen benim kim olduğumu biliyor musun diye babalandım, o da para etmedi. Tam bir bozgun. Ertesi gün kartı almak üzere muhasebeye uğradığımda ne göreyim? Benim yaşımda ne kadar arkadaş varsa orada. Kartını kaptıran kaptırana. Bu konuda tek olmadığımı görmek beni çok rahatlattı. Kartımı aldım. Aynı akşam arkadaşım Kemal'le paralarımızı çekebildik. Ancak geçenlerde bizim alıştığımız makineyi alıp yerine başka bir bankaya ait alet koydular. Yeni bankamatik öyle hassas ki para çekme ve para yatırma tuşları alt alta. Elinizi götürdüğünüzde parmağınızın gölgesi önce para yatırma tuşuna temas ediyor. Anında da sistem devreye geçtiğinden kartı makineye kaptırıp para çekemiyorsunuz. Ama mücadeleyi bırakmış değilim. Bu makineden de para çekmeyi öğreneceğim. Selahattin Duman.